Yağmurlu bir günde görmüştüm seni.
Sassuolo'dan Kaan Ayhan ve transfer kararı. İstenen teklif geldi. A Milli Futbol Takımı'mızın ve İtalya Serie A ekibi Sassuolo'nun yıldızlarından Kaan Ayhan'a, bir süredir Süper Lig'in dev kulüpleri talip olmuştu. Özellikle yerli rotasyonunda kulüplerin değerlendirmek istediği ve bu sebeple Sassuolo'nun kapısını çaldığı Kaan Ayhan için, Çizme temsilcisinden iyi haber geldi. Uzun süredir adı Türk kulüpleriyle anılan Kaan Ayhan için önemli bir gelişme yaşandı. Bilindiği üzere Kaan, İtalya Serie A ekibi Sassuolo'da forma giyiyor. Yıldız oyuncu, A milli takım formasını da sıkça terletiyor. Yerli rotasyonundan dolayı Kaan'ın adı sıkça Türk takımlarıyla anılıyor. Bir süredir Kaan'ın adı en ciddi şekilde Beşiktaş ile geçiyor. Daha önce A milli takımda da görev yapan Şenol Güneş'in Kaan transferine sıcak baktığı biliniyor. Bununla beraber, Kaan Ayhan'ın transferine ilişkin önemli bir gelişme yaşandı. Kaan Ayhan'ı satarak maddi gelir elde etmek isteyen Sassuolo'da yönetim, izleyeceği yolu belirledi. Yeşil Siyahlılar bu bağlamda, teknik direktör Dionisi'ye baskıda bulunuyor. Oyuncusu Türk kulüplerine satmak isteyen Sassuolo, hocasından haber bekliyor. Öte yandan, Sassuolo'nun Kaan'ı elinden çıkarmak istediği tarihte belli oldu. İtalyan temsilcisi, Ocak ayında Kaan ile yollarını ayırmaya hazırlanıyor. Transfer haberi, Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin Samet Akaydın yarışı. Teklifler yapıldı. Son dakika spor haberi, savunma hattına takviye yapmayı planlayan Beşiktaş ve Fenerbahçe transferde karşı karşıya geldi. Ezeli rakipler, Adana Demirspor'un başarılı stoperi Samet Akaydın'ın peşine düştü. Transferi bitirmek isteyen iki kulüp de Akdeniz ekibinin kapısını çaldı. İşte flash gelişmelerin detayları. Beşiktaş ve Fenerbahçe, transfer çalışmalarında Tayyip Talha Sanuç'tan sonra bir kez daha birbirine rakip oldu. Beşiktaş'ta Valérien Ismaël yerine teknik direktörlüğe gelen Şenol Güneş, stoper Wellington ile Montero'yu kadroda düşünmediği için bu mevkiye takviye yapılmasını istiyor. Yabancı kontenjanını stoperde kullanmak istemeyen Beşiktaş rotasını Adana Demirspor'un A milli takımda da forma giyen futbolcusu Samet Akaydın'a çevirdi. Beşiktaş yönetiminin, Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak ile görüşerek transfer şartları hakkında bilgi alacağı belirtiliyor. Siyah beyazlılar, maliyetin artması durumunda takas teklifinde de bulunmayı düşünüyor. Tayyip Talha Sanuç'tan sonra yine başka bir Adana Demirsporlu Samet Akaydın için karşı karşıya gelen Beşiktaş ve Fenerbahçe tecrübeli oyuncu için tüm kozlarını oynayacak. Eğer başarılı oyuncunun siyah beyazlı kulübe transfer gerçekleşirse Tayyip Talha Sanuç ve Samet Akaydın, Adana Demirspor'dan sonra Beşiktaş'ta da beraber forma giyme şansı bulacaklar. 28 yaşındaki Samet, bu sezon Süper Lig'de 13 maçta forma giydi ve bir gol attı. Samet Akaydın kimdir? Samet Akaydın 13 Mart 1994 doğumlu Türk futbolcudur.
Süper Lig ekiplerinden Adana Demirspor forması giymektedir. Futbola Trabzonspor altyapısında başlayan Akaydın, 2013 yılında Arsinspor ile profesyonel sözleşme imzalamıştır. Daha sonra sırasıyla Sancaktepe, Şanlıurfaspor ve son olarak Keçiörengücü forması giyen futbolcu, 2021'in başında Adana Demirspor Kulübü'ne transfer olmuştur. Samet'in Adana Demirspor ile sözleşmesi 30 Haziran 2024 yılında sona erecek. Samet bu sezon 13 Süper Lig maçında görev aldı, 28 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri 2,5 milyon eurodur.
Sevdalı yüreklerde beyaz türküler.